Tanıyabilir miyiz?
Ben e, Esenler'de Çermik Çüngüş Dernek Başkanı Abbas Karaman. E, bu fethi programımızı inşallah iyi geçecek, iyi kutlayacağız. E, bakalım yani inşallah çok iyi büyüklerimiz var, devlet büyüklerimiz var, devlet bürokratlarımız var. Bakalım inşallah onlar gelirler, e, gecemiz daha iyi geçer. E, Abdullah Bey'e de selamlar.
Peki böyle bir büyük bir programın İstanbul'da yapılıyor olması, gerçi İstanbul'da da çok Diyarbakırlı var ama bu programın buradaki Diyarbakırlılar için katkısı nedir?
Evet. Ee, yani biz bunu geç anladık biraz. Yani herkes diyor ki bunu keşke Diyarbakır'da yapılması lazım. Ama biz gördüğünüz gibi İstanbul'da yapıyoruz. Ee, elbette ki bunun sonucunu beklememiz lazım. İyi mi kötü mü? Herkes bunu görecek. Ee, inşallah iyi geçer kazasız belasız.
Peki Diyarbakır'ın İslam coğrafyasındaki yerini de sizden dinleyelim.
Ee, valla bunu iyi takip ediyoruz. Yani oradaki hani dinine, ırkına bağlı insanlarız. Ee, inşallah e, yani bunu hocalarımız var. Birazdan gelip anlatacaklar. E, tabii ki bizim hedimiz değildir yani İslam'ı fazla fazla anlatmak. Çünkü hocalarımızı davet etmişiz. E, onların hevesini de kırmak istemiyoruz. E, birazdan başladı mı programı elbette ki hep beraber göreceğiz.
Son olarak şunu da sormak istiyorum. Diyarbakır'ın tarihi olsun, kültürel güzellikleri olsun. Geldiğimiz şu an baktığımız zaman evet. Ne durumda? Nasıl anlatırsınız Diyarbakır'ı bize?
Ee, Diyarbakır insanı bildiğiniz üzere e, yani iyiliksever, hoşgörülü insanlardır. Ama biz insanlarımızı biliyoruz e, ve bu akşam da bunun kanıtıdır. Herkes gelsin görsün. Biz nasılız? E, herkes gitsin Diyarbakır'ı görsün. Çüngüş'ü görsün, Çermik'i görsün. Diyarbakır'ın diğer ilçelerini görsün. O, o zaman hak verilecektir bize.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.